Cümleten selamünaleyküm. Soru şu. E, ameliyata gireceğim. Ameliyata girmeden önce çok korkuyorum, panikliyorum. Bu bir travma olmaması için, yani bir travma oluşmaması için neler yapabilirim? Veya sezeryan doğumu olacak. Sezeryan doğumunda panik yapmamak için, kaygıya girmemek için, bir travma oluşmasın, kendime veya çocuğuma bir sıkıntı oluşmasın diye neler yapabilirim diye soranlar oluyor. Arkadaşlar, yapabileceğiniz en güzel şey Allah'ın izniyle rahat olmak. Rahat olmak derken yani vücudunuzu rahatlatmak. Yani zihninizi bir şeylere odaklamak. Düşüncelerinize odaklanıp olumsuz düşünce, başınıza gelebilecek olan şeylere odaklanmanın dışında yapabileceğiniz her şey sizin için Allah'ın izniyle o an rahatlık demektir. En güzel yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi nefes egzersizi. Nefesinize odaklanmak. Bunu birkaç gün önceden, doğuma gitmeden birkaç gün önceden başlayabilirsiniz nefes egzersizlerine. Arada bir gün içerisinde 10 dakika, 15 dakika sadece nefesinize odaklanarak kendinizi rahatlatabilirsiniz Allah'ın izniyle. Bu rahatlıkla 2 gün önceden başlarsanız buna, 2-3 gün önceden bu rahatlıkla Allah'ın izniyle gidebileceğiniz ameliyata yapacağınız doğumlar inşallah çok rahat geçecektir. Bunu kendimiz de tecrübe etmiştik eşimle Allah'ın izniyle. Çok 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 rahat olacağını inanıyorum. O yüzden bir travma olacak mı acaba kaygısına da kapılmayın. Bir travma oluşmuş olsa dahi biliyorsunuz Allah'ın izniyle bu travmalar çözülebiliyor. Bunların hiçbiri kalıcı değildir Allah'ın izniyle. Siz önceden de bir şey yapmayı biliyorsunuz. Ama diyelim ki yapamadığınız travma oluştu, korktunuz. Sonrasında silebiliyorsunuz zaten. O yüzden her türlü rahat olabilirsiniz Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.